Merhaba arkadaşlar. Bugün 1 Haziran 2024. Fındıkları suluyorum arkadaşlar. Bakın fındıkların arasındaki çıkan salepleri göstereyim dedim. Bakın arkadaşlar, piramit salepler. Şunların güzelliğine bakın. Şuralara doğru çıkınca arkadaşlar bakın. Şuralar. Yeni çiçekler açılıyor arkadaşlar. Şuraya bakın, şu yoğunluğa. Görüyorsunuz. Bakın burada yine var. Çayır salebi dediğimiz piramit arkadaşlar. Bakın ne kadar çok. Şu yamada. Şuraya doğru dolu. Bunlar kendiliğinden arkadaşlar yıllardır bu tarlalarda var. Bakın. Yine bakın şuralarda her taraf dolu. Şurada serapiyesler var. Kendiliğinden büyümüş. Şurası komple arı salep arkadaşlar. Göstereyim size. Bakın. Siyah arılar kurudu. Pembe arılar hala çiçekte. Şuraya yukarı bakın arkadaşlar. Hep salep. Kuruyanlar, kurumayanlar. Şuralara da arkadaşlar bakın. Şuralar hep her taraf salep. Şuraya aşağılara doğru. Özellikle fındık aralarında salep çok güzel oluyor arkadaşlar. Doğal bir gölgeleme oluyor. Salep güneşi çok sevmiyor arkadaşlar. Hani güneşe ihtiyacı var ama özellikle Mart ayına yaklaşırken Şubat'ın sonu gibi sıcaklar artmaya başlarken arkadaşlar üzerlerine gölgelik yapmak lazım. Bizim Karadeniz'de çok gerek olmuyor. Biz ot örtüyoruz ama özellikle Akdeniz gibi sıcak bölgelerde gölgeleme yapmak şart. Bakın şunlara. Şunların güzelliğine bakın. Yani şu hat şöyle komple hep salep dolu. Şuralarda da var. Bakın burada hep arı ama kurumuşlar arkadaşlar. Bakın. Kapsül oluşturmuşlar. Bakın. Görüyorsunuz, tohumlar içerisinde. Evet. Şuralara doğru hep salep. Çok güzeller. Bakın şunlara. Ne kadar çok. Evet.